Eğer siz de Doktor Hanım'ın kim olduğunu merak ediyorsanız videomuzu sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kırmızı Oda dizisindeki her karakter merak ediliyorken bir taraftan da olayın baş kahramanı olan Doktor Hanım'ın da bir hikayesi olmalı. Doktor Hanım kim diye merak ediliyor. Kırmızı Oda dizisi bildiğimiz gibi Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarından uyarlanmaktadır. Dizide kitaptaki isimler değil, senaristin belirlediği isimler kullanılırken Doktor Hanım'a isim bile verilmemiş ve Doktor Hanım diye hitap ediliyor. Ve doktorun kelimesi sanırım en çok Meliha karakterine yakışmıştı. Kırmızı Oda'da Doktor Gülseren Hanım'ı canlandırıyor ve sanırım merak uyandırması için doktorum diye hitap ediliyor. Dizinin birkaç bölümünde de seyrettiğimiz gibi Doktor Hanım bir eve gidiyor ve o evde hemşirelerin olduğunu ve üzgün bir ifadeyle yukarıda bir beyefendi işaret ettiğini görüyoruz. Daha sonrasında ise o beyefendi ile Gülseren Hanım birkaç kez bir araya geliyor. Peki o beyefendi kim ve Doktor Hanım'ın hayatının hangi noktasına dokunuyor? Bunun için hep beraber Gülseren Hanım'ın hayatına küçük bir yolculuk yapalım. Gülseren Hanım üç çocuklu bir ailenin ilk çocuğudur. Ankara doğumlu olan Gülseren Hanım Ankara Üniversitesi'nde tıp bölümü mezunudur. Gülseren Hanım tıp gibi zor bir bölümü okurken aynı zamanda T R T'de spikerlik yapmaya başlıyor. Öğrencilik yılında hem tıp bölümünü hem de spikerliği birlikte yürüten Gülseren Hanım okul bitince iki mesleği aynı anda yürütemeyeceğinden doktorluğu tercih etmiştir. Doktorluk yaptığı dönemde öğrencilik yıllarında tanışmış olduğu Aydın Bey ile evlenir. İşte Kırmızı Oda dizisinde görüşmeye devam ettiği beyefendi Aydın Bey'dir. Gülseren Hanım ve Aydın Bey otuz dört yıllık bir evliliği paylaşırlar. Aydın Bey ile evliliğinden Hasan ve Yağmur adında iki çocuk sahibidir Gülseren Hanım. iki bin iki yılında torunu Zeynep dünyaya gelince hayata başka bir pencereden bakmaya başladığını söyleyen Gülseren Hanım, iki bin beş yılında Madalyonun İçi kitabını çıkarır, aynı yıl Madalyon Kliniğini açar. iki bin altı yılında Kırmızı Oda dizisinde de değinildiği gibi eşi Aydın Bey büyük bir hastalığa yakalanır. iki bin yedi yılında eşi Aydın Bey'i kaybeden Gülseren Hanım ruhsal açıdan çok zor bir süreçten geçer. Aydın Bey'i kaybettiği yıllarda ikinci torunu dünyaya gelir ve ona Aydın ismi konulur. Gülseren Hanım başkalarının ruhuna dokunup onları iyileştirirken kendisi için bu kadar başarılı olamaz. Uzun yıllar kaybettiği eşinin acısıyla duygu karmaşası yaşar. Zaten yaşadığı bu duygu karışıklığını yazdığı kitaplardan da anlayabiliriz. Yazdığı kitaplarda o kadar inişli çıkışlı bir ruh hali vardır ki insan okurken sanırım doktor hanımın da bir sorunu olmalı demekten kendini alıkoyamıyor. Açıkçası insan onun kitaplarını okuyunca ya şükrediyor kitaptaki karakterler gibi bir hayatı olmadığı için ya da mutlu oluyor kendi yaşadığı sıkıntıları başkalarının da yaşıyor olduğunu görüp yalnız değilmişim hissi için. Gülseren Hanım'ın karakter yapısına bakacak olursak Gülseren Hanım tam bir kova kadınıdır ve kendini şu cümlelerle ifade ediyor.
Ben duyguları çok güçlü bir kadınım. Ben çok severim, çok şefkat gösteririm. İnsanlara çok değer veririm, çok saygı gösteririm. Ama öbür tarafında da durum budur. Ben insanlara çabuk kızarım, kızdığımı hemen belli ederim, tepkilerim böyle pat diyedir. Yani insan denen şeyin vasıflarını taşıyorum der. Gülseren Hanım gibi güçlü, ne istediğini bilen insanların çoğalması dileğini dileyip videomuzu burada sonlandırıyoruz. Videomuzu beğenip sonuna kadar izlediyseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.